Mi?
Peki babam da arıları kontrol ediyor.
Babam arıları <laughs> kontrol ediyor. Şu an baba ilaçlıyor musun?
Kontrol ediyor.
Ha, kontrol ediyormuş.
İlaçlıyorlar.
Büyüteyim bakın. Şurada ballar. Baba çıkartsana balı, gösteriyorum, büyüttüm.
Baba ben senin yanına gelmek istiyorum.
Hayır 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 oğlum.
Ya baba.
Sokar görür.
Orada dur oğlum.
Şu an bakıyor.
Sokmazlar benim arılarım.
Bir şeyler yapıyor mu?
Baba hangisi benim arımda?
Hepsi senin.
İkimizin Ertuğrul.
Senin de mi var? Evet. Bak gördün. Şu benim, bu benim. Hani bu benim, şu senin. En üstteki. Benim de var bir tane. Arkadaşlar gördüğünüz gibi babam arılara geldik.
Çekiyor musun?
Aha.
Çekiyorum baba. Baba kovanları da çektim.
Kaydediyor mu?
Bakıyorum ilaçlıyorum, ne yapıyor bilmiyorum ki. Bakın bakın bakın, büyüteyim baba, bekle. Göster baba. Bak üf, arı nasıl dolmuş. Ballar falan yapıyorlar, çok güzel. Baba bak buraya gül. <laughs>
Baba, arılar var ya bana o kadar bal yapıyorlar, bunlar yemiyor değil mi?
Evet.
Arkadaşlar. Baba şunların üstüne niye taş koydun şuradakilere?
Rüzgar uçurmasın.
Baba, şu var ya ben onu bir tane videoda görmüştüm.
Bunu
Hani böyle çekiyorsun ya. Onun için.
Baba iyicene göster, büyütüyorum hem de çok.
uçuyorsun da. Bak burada ana memesi var. Görüyor musun?
Baba buraya getir be.
Anne arı mı o?
Anne arı çıkacak buradan. Kraliçe.
Ya baba.
Kraliçe arı mı var orada baba?
Tabii bunun içinde şu an çıkacak.
Baba göstersene, çıksın.
Baba gel. Gel buraya. Baba buraya gel.
Biri çıkmış da ona bakıyorum.
Baba gel. Baba buraya doğru gel.
Derdi. Dur oğlum.
Baba geleyim yanına.
Arı sokar.
Hayır hayır oğlum. Ha?
Sokmaz mı?
Arı sokar, gitme.
Benim onu sokmaz.
Yapma.
Çekiyor. Baba.
İlaçlıyorum baba, ne yapıyorsun? Nefes al birazcık.
Ve bak düşeceğim sonra. Ya baba al beni yanına.
Oğlum arı sokarsın orada dur.
Sokmaz baba.
Sokar sokar.
Baba sokmaz.
Hayır.
Benim sarı bir şeyim yok baba.
Ha?
Benim sarı bir şeyim yok.
Anlamadım.
Sarı bir şeyim yok diyor.
Kara bir şey olunca mı sokuyor?
Sarı sarı.
Evet.
Allah Allah.
Kapat sarılarını. Baba bak geleyim, benim sarım yok yok.
Arkadaşlar şöyle bakayım.
Kıyafetimde benim sarım yok baba.
Olsun oğlum.
Üf üf sen şuna bak.
Kilolum var.
Ya baba keşke arılar çıksa da o balı bir gösterebilsek.
Bu bal yok şu an. Bal var da yavru çok.
Bak şurada bal var. Kenarda olmuyor arılar. Gördün mü? Ben görüyorum şu an.
Baba ya. Beni al yanına.
Oğlum arı sokar seni öldürür.
Ya baba beni arı sokmaz.
Sokar.
Sokmaz beni.
Peki.
Tamam. Babam benim yanıma gel. Baba kucağına al beni. Anam kayıyordum. Taş kaydı. Baba şu an yanına gelmek hakkında bir şey yok. Gelemem yanına şu an. Şunlardan tutsam arılar beni sokar.
Ertuğrul yapma sus.
Baba al ya.
Ertuğrul hareket ettirme.
Yap.
Ya baba ya. Al beni yanına.
Masken yok o yüzden alamam.
Ha?
Masken yok o yüzden alamam.
Var benim maskem.
Hayır öyle değil, arı kostümü.
O anlamda.
Arı kostümü yok.
<laughs> Kostüm diyor bak Ertuğrul.
Tamam.
Baba şu şey ne? Sıkıyorsun yani.
Bunlar.
Duman mı? Ne işe yarıyor?
Baba şu kayalar yerlerinde olsaydı gelirdim yanına.
Gelme gelme orada.
Ya baba ya.
Baba el salla bakayım. Siz bakın şuna bakın bakın. Şu arılar nasıl sarmış bu balı. Hep bizim için yapıyorlar görüyorsunuz değil mi?
Arkadaşlar adamlar yemiyor ama ben yiyorum.
Ben yiyorum artık. Arı da bir tabii. Baba ben susadım ya.
Dur bırak. Bak, şunları da yemeyeyim ben. Isırgan otu bunlar.
Dur Esin abla. Bak şuna tutunmayacağım.
Baba bitiriyorum bundan video ya.
Şunu.
Hı?
Bitiriyorum videonu.
Çektiniz mi kendinizi?
He?
Kendinizi de çektiniz mi?
Yok.
Aa geldim baba.
Gel Ertuğ seni çekeyim.
Gelme diyorum Ertuğrul.
Ertuğ bak bakayım seni de çekeyim. Oluyor mu baba? Beni de gösteriyor mu?
Aha.
Baba bak beni gösteriyor mu?
Evet gösteriyor.
Baba beni gösteriyor mu?
Evet gösteriyor. Ben geliyorum yanına.
Gelme oğlum, arı sokar diyorum, lafı anlamıyor musun?
Baba.
Görüşürüz.
Sokar.